Eğer bu söyleyeceklerim sizin için uygun değilse sakın Almanya'ya gelmeyin, benden söylemesi. Almanya'da yalnızlık ve bireysellik var ve insan ilişkileri mesafelidir. İnsanlar soğuk ve mesafelidir. Almanya'da aşırı yoğun bürokrasi var. Özellikle resmi dairelerde işlemler çok yavaş ilerliyor. Almanya'nın en büyük temel sorunu ev bulmak çok zor ve kiralar büyük şehirlerde yüksek. Dil bariyeri. Eğer Almanya'da yaşamak istiyorsanız Almanca öğrenmek zorundasınız. Eğer Almanca öğrenmezseniz hayat gerçekten de zor. Almanlar İngilizce bilse dahi İngilizce konuşmak istemiyorlar ve kendi dilinden başka dil konuşmayı sevmiyorlar. Bazı şehirlerde, özellikle Doğu Almanya'da gizli ırkçılık bulunmakta. O yüzden mümkün olduğunca kurallara ve düzenlere ayak uydurmanız gerekiyor ve adapte olmanız gerekiyor. Özellikle uzman doktor için randevu almak biraz zor Almanya'da. Genellikle gri iklim ve soğuk hava mevcut Almanya'da. Eğer soğuğu ve kapalı havayı sevmiyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Pazar günleri her yerin kapalı olması. Aileden ve sosyal çevreden uzak kalma hissi. Özellikle yeni geldiğinizde bu durumları çok yaşayacaksınız. Dijital çağda olmamıza rağmen dijitalleşmenin çok yavaş olması. Özellikle kamu kurumlarında. Katı iş disiplini. Almanya'da disiplin çok önemli. Özellikle iş yerlerinde. Kuralcı ve esneklik bulunmamakta. Zamanında her şeye uyma baskısı. Bir kişiyle randevu oluşturduğunuz zaman ya da iş görüşmesine gittiğiniz zaman hayatın her yerinde dakik olmanız gerekiyor. Eğer bu saydıklarım sizin için uygun değilse Almanya'ya gelmeyi biraz düşünmelisiniz. Bilmiyorum siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Almanya'dan gerçek bilgiler için takip etmeyi unutmayın.